Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. E, bu vlogda sürpriz bir vlog olacak. Bugün eşimle yıl dönümümüz. Ona bir sürpriz hazırladım. Akşam yemeğine gideceğiz ve akşam yemeğinde hediyesini vereceğim. E, şu an hiçbir şeyden haberi yok. Hazırlanıyoruz. Birazdan çıkacağız. İlk önce her sene yıl dönümümüzde resim çektiriyoruz. E, resim çektireceğiz. Şimdi birazdan evden çıkacağız. Resim çektirmeye gideceğiz. Resim çektirdikten sonra da e, gideceğimiz restoranda tekrardan görüşeceğiz. Hiçbir şeyden haberi olmayacak. Bakalım bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Şimdi evden çıkıyoruz. E, fotoğrafçıya gideceğiz. Ben hediyemi de yanıma aldım. Şimdi o arabaya bindi. E, ben de şimdi arabanın arkasına hediyeyi koyup göstermeden o şekilde gideceğiz bakalım. Restoranda görüşürüz. Evet, fotoğraf çektirmeye geldik arkadaşlar. Fotoğrafımızı çektireceğiz. Deniz abimiz de burada. Abi ne haber, nasılsın?
Hoş geldiniz. İyi kardeşim, sizi sormalı.
Teşekkürler, bizdeyiz.
Sizi gördüm daha iyi oldum. Bir iki yapsak biraz daha önden şöyle.
Hangi açın daha iyi ona göre alalım Metin Bey. Açınızı
Metin Bey, açınızı ayarlar mısınız siz?
Her açımız, her açımız iyidir ya.
Metin Bey açınızı ayarlayın.
Abi dişi ne yapacağız?
İyi böyle. Bak çok az daha gelin bana doğru.
Gülme.
Tamam. Şöyle yan dur istersen. Tamam. Yaklaş. Tamamdır.
Arkadaşlar şimdi restorana geldik. E, eşim lavaboya gitti. E, birazdan sürprize başlayacağım. Yemeğimizi söyledik. E, kusura bakmayın, bu arada ağzımı kapatarak konuşuyorum. E, biliyorsunuz biz Türkiye'ye e, diş problemi yüzünden geldik. Şu an e, önde dişim <laughs> olmadığından dolayı e, bu şekilde konuşuyorum. İnşallah çarşambadan sonra e, bir diş takacaklar. Geçici bir diş. İmplant yaptırıyorum çünkü.
Bir yemeğimizi yiyelim. Yemekten sonra e, asıl sürpriz başlayacak. Sürprizde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi hediyeyi aldım. Yanına doğru gidiyorum. Ee, bakalım tepkisi ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi bugün bizim evlilik yıl dönümümüz değil mi? Ben bunun şerefine sana bir hediye aldım.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Ne aldın?
Evet. Aç bakalım.
Şaka yapıyorsun.
Hı. Aç bakalım ne var içinde.
Ne aldın?
Pazardan pijama altı aldım. <laughs> Neye benziyor?
Bilmiyorum. Ne aldın?
İç, içinde hayır canım. Aç bak, aç bakalım ne çıkacak.
Ha? Yalan. <laughs>
<laughs> Ne var? Ama ben göremedim. <clears throat>
Ya aşkım. Teşekkür ederim.
Güle güle kullanırsın inşallah.
Ya sen tak.
<laughs> Ben mi takayım ben?
Evet sen tak.
Ya onun ışığı yanıyordu. Herhalde pili bitti. Açık kaldığı için. İkinci yıl dönümümüz kutlu olsun.
Ya. Teşekkür ederim canım kocam.
Rica ederim, ne demek. Mutlu oldun mu?
Evet. Hiç beklemiyordum.
<laughs>
Ve hiç alacağını söylemedin yani. Ben istiyordum.
Zaten bir tane almıştım.
Asla almam deme demiştin. Yani istemiyorum almam öyle şeyler demiştin ama şaşırdım gene.
Ama zaten bir tane tek taş pırlantam vardı.
Evet. Teşekkür ederim.
Yani güle güle kullan. Ne diyeyim yani.
Ya çok güzel.
<laughs> Bu kadar mutlu olacağımı düşünmüyordum açıkçası ama
Teşekkür ederim.
neyse. Birazdan tekrardan görüşeceğiz. Bir heyecanı bitsin. <laughs>
Ee, evet, güzel bir akşamın daha sonuna geldik. Biz yemeğimizi yedik. Ee, kocama çok teşekkür ederim hediyesinden dolayı, sürprizlerinden dolayı. Gerçekten çok beğendim ve çok istiyordum. <laughs> Tekrar tekrar çok teşekkür ederim canım kocama.
Rica ederim, ne demek.
<laughs> Şimdi artık yavaş yavaş eve geçiyoruz. Çünkü saat bayağı geç oldu. Ee, ben çok mutlu oldum. Ee, bugün benim için çok değerli ve çok özel bir gün. Ee, eşimle evlendiğim, e, ömrüme ömür kattığı bir gün. Ee, onu çok seviyorum. Ee, inşallah siz de sevgi dolu, mutlu, huzurlu, aşk dolu bir evlilik yaparsınız. Gerçekten insanın birbirini sevmesi, e, aynı dili konuşması çok önemli. <laughs>
Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten bizim için e, çok güzel yıllar geçti. Yani iki yılı dolu dolu bitirdik, yaşadık. Yani bir birlikteliği gerçekten sürdürebilmek çok önemli.
Evet.
Ee, en önemlisi saygı ve sevgi. Biz bunu başardığımızı düşünüyoruz. İnşallah e, daha uzun yıllarımız var önümüzde.
Ve biz birbirimizin kıymetini çok iyi biliyoruz. Ee, birbirimizin ne kadar değerli olduğunu, e, birbirimize hissettirerek, dolu dolu hissettirerek, yaşayarak geçiriyoruz. Ee, inşallah her zaman ağzımızın tadı bu şekilde olur. Rabbim nasip etsin herkese.
İnşallah her neyse bizi takip etmeyi, abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.